Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Merhabalar, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşumun tarifini yapıyor. Komşum yapacak, ellerine sağlık. Ona bırakayım komşuma mutfağımı.
İyi günler. Ben bugün Fransız yemeği yapacağım. Türkçesi, e, Fransızcası kartoffelgratin, Fransızca olarak, Türkçe olarak da hamursuz börek yapacağım. Hamursuz patates böreği yani. Önce patateslerimizi soyduk. Kabartma tozuyla yarım saat bekleteceğiz içinde.
Hmm.
Lezzet veriyor çünkü.
Yarım saat bekliyor.
Evet, yarım saat bekleyeceğim.
Yarım saat bekleyeceğiz.
Yarım saat beklettikten sonra patatesleri ince ince kıyarak tepsiye döşüyoruz.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Yavaş yavaş.
Bu halde. Bu şekilde döşüyoruz.
He, şeyini bozmadan mı döşüyor?
Evet.
Evet.
Kafadan çıkanları da o başlıkları buraya koyuyoruz.
Şuraya tepsiyi yanına getirek komşu.
Baştan çıkanları tutması için.
Şu kısmı ben yerleştireyim.
Hı?
Şöyle üst üste.
Şimdi tekrar. Evet, ince ince dilimliyorum. Sonra tepsiye düşüyoruz. Yayıyoruz şekil vererek.
Hafif böyle yan yatırarak da.
Hafif kartoffelgratin.
Neydi yemeğin adı abla?
Takatuka mu?
Takatuka.
Arkadaşlar ben yedim. Harika bir lezzet. Herkese de yapmasını tavsiye ediyorum.
Ay teşekkür ederim. Önceden yaptı komşum, hep yediydik.
Ben yedim, çok beğendim. Ellerine sağlık Ümran ablamın.
Şöyle yapıyoruz.
Sağ olsun.
Tekrar döşüyoruz.
Hmm.
Hmm, böyle düşünüyor.
Şimdi ne yapacağız? Bunları da
Benim bizim kızlar çok seviyor bunu. Her hafta illaki bir sefer yapıyoruz.
Kaşarımız vardı burada. Onu rendeliyor.
He.
Sevilmeyecek gibi değil ki, çok mükemmel bir şey.
Bir de şeyde sodalı suda ıs, ıslıyoruz ya yarım saat.
Evet.
O çok lezzet veriyor sodalı su.
Senin gibi yemek yapan, senin gibi insanları seven bir
Ay
Senin gibi.
komşumuz, senin gibi bir komşumuz olduğu için biz de çok mutluyuz.
sağ ol komşum. O sizin iyiliğiniz.
Yani doğru. Hem mutluyuz hem şanslıyız çok.
Sağ ol. O sizin iyiliğiniz.
Her zaman senin yanında olmak biz de istiyoruz.
Teşekkür ettik. Sizin iyiliğiniz. Sağ olun komşum. Hep beraber.
Eski komşulukları öldürmek istemiyoruz.
Yani.
Her zaman
Evet evet maalesef.
Değil mi?
birbirimizle
Şimdi komşuluklar öldü.
Yani.
Eski komşuluklar kalmadı.
beraber pişirerek, beraber yiyerek Gülerek, evet gülerek söyleyerek.
Biz şanslıyız yani. Her yerde komşuluklar kalmadı pek.
Ümran teyzesi nasıl güzel kesiyorsun öyle incecik incecik.
Çok güzel diziyor, çok.
Hepsi sanki böyle aynı şeyden çıkmış gibi.
Aynı ayar.
Mecbur. <laughs>
Aynı ayarda.
Ellerine sağlık, aynı ayarda hiç.
<laughs>
Makine kesmiş gibi.
Makine kesmiş.
Gerçekten.
Tane vardı.
Ustası kadın. on tane patates vardı. Ben saydım.
On tane.
Tabii.
Ne ara
Orta boy on patates.
Orta boy on tane patates vardı.
sayacak vaktiniz oldu?
Ümran teyzenin tepsisi her zaman yaptığı tepsi olduğu için <laughs> o sayısını biliyor.
Ayarını biliyor her zaman ya. Biz çünkü yapmasak ya, bilmez.
Şimdiden ağzımız sulandı yalnız. Sucuk kokusu, peynir rendesi, süt.
Hadi bakalım. Koluna değme, bıçak keser kızım.
Ümran abla bu akşam yemeğine ana yemek olarak doyurucu bir yemek.
Evet. Çorba arkasına bu.
Değil mi? Çünkü her şeyi içinde.
Çok güzel gidiyor. Her şey. Evet.
Malzemesi bol.
Bütün şeyler içinde.
Evet.
Doyurucu ve ana yemek olarak geçer
Doyurucu.
En güzel de sucuk.
yani. En güzeli de sucuk tabii Deniz'e göre.
Evet. En güzeli de sucuk.
Evet, evet. Besleyici değeri çok.
Oy benim kuzum. Çok mu seviyorsun sucuğu?
Çocuklara çok hitap ediyor bence.
Evet. Çocuklara hitap ediyor çok.
Evet. Patates, sucuk, kaşar peyniri.
Patates, sucuk, en sev...
Evet.
Üçünü de çok seviyorum. Üçünün karışımı.
Evet.
Tam adıya göre. Kaşar var içinde, patates var.
Hamursuz patates pizzası gibi sanki.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi içini hazırlayacağız. Önce kremalarımızı açıp
Açıp ne yapacağım? <laughs>
içine dökeceğiz.
Kasemize
bıçakla keselim onu kes.
Kase.
boşaltacağız.
He, şüssül. Şüssül kasenin adı Almanca.
Yapmak çok zor. Ben bunu nasıl öğrenebilirim?
Şunu da aç.
Hiç de çocuğu uzun değil.
Öğreneceğim.
Dök Deniz yavrum.
Zor değil.
Deniz çok akıllı bir kız. Ada da çok akıllı.
Malzemeleri sayın. Ne döküyorsunuz şimdi?
Ben iş yap.
Krema döküyoruz.
Şu an krema.
İki paket. Küçük bu.
İki paket krema. Bir
Kaç?
Niye biri başka biri başka?
tepsiye iki paket. E, evde bunlar vardı.
Evde.
İkisi de.
Bunlar vardı.
Başka marka işte.
Değişmez. Fark etmez.
<laughs>
iki yüz gramlık.
Fark etmiyor başka markası.
iki yüz gram.
Evdeki malzemeleri değerlendiriyoruz Kemal Hoca.
Yani. Şimdi bir çay kaşığı
Bir çay kaşığı.
Kimyon.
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 Bir çay kaşığı
Kremayla.
Bir çay kaşığı.
koriyandanın adı neydi Alman Türkçesi?
Köri.
Köri.
Şöyle.
Sen onun Almancasını mı biliyorsun?
Ondan sonra bir çay kaşığı karabiber.
Karabiber.
Çay kaşığı.
Çay kaşığı, fazla değil.
Zaten yarısını kattın öyle ya.
<laughs>
<laughs>
İsterseniz acı da katabilirsiniz.
Az kat.
Az mı katayım?
Az kat. Evet.
Hem kremayla acı olur mu?
Çok güzel oluyor.
Kalsın kalsın çocuk.
Çok acı değil herhalde. Acı mı? Çok bizim acı biberden.
Acı acı. Çok katmayacağım.
Ondan az var. Zehir gibi olur.
İçindekini de katsaydın.
Yarım kat.
İçinde.
Ümran teyzesi kızlar da yiyecek biliyorsun
Ha, o yeter.
Ümran ne kattın?
değil mi?
Tamam. <laughs>
Acı biber.
Sarımsak tozu. Onu, bunu da iki kaşık katabiliriz.
Sarımsak tozu.
Sarımsak lezzet veriyor çünkü. Al.
Şunu alın.
O da onun, boş ver git koysun.
Ama norm o bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam, iki kaşık sarımsak.
Normal şey olmuyor mu? Sarımsak olsa olmuyor mu?
Çok az bir nane. Nane.
Az koyun abi.
Az koy naneyi.
Ha?
Az koyun nane.
Ondan sonra bu otun adı neydi?
Kekik mi?
Hayır.
Şimdi dereotu, dereotu.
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 <laughs> Dereotu.
Dereotunu biraz fazla katıyoruz.
Çok soslu mu olacak yani bu?
Dereotunu mükemmel şekilde kurutmuşsunuz. Biz hiç böyle düşünmedik.
Evet.
Kuru dereotu mu bu?
Kuru
Kuru kuru.
Evet, kuru
Bak
dereotu.
dereotu.
kurutsak bazen işte şey diyor pembe mi?
Aa, Ümran ablacığım.
Süper, cacıkla da gider. Cacığa böyle mi koyuyorsun?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar bir tane bir şey daha öğrendik.
Ondan sonra sucuk.
Kurutulmuş dereotu.
İçerisine sucuk şey yapıyoruz.
Ee, pratik, pratik olması için yıkanmak, doğranmak gerekmeden.
Ada şunu bir at kızım çöpe.
Değil.
Sucuk rendesi mi?
Evet.
Bir yersen yarın da isterim.
Yarın da yaparım sana.
Bak ciddi diyorum.
Beğenirsen. Ben de ciddi diyorum.
<laughs> Pazarlık yapıyor, ciddi diyorum diyor. Onun için diyorum.
Yok işim çıktı, yok şunum çıktı, yok.
Ya çok güzel koktu.
<laughs>
Yok şunun çıktı, yok bunun çıktı, işim çıktı yok diyor.
Yok işim çıktı yok diyor.
Yarın diyor, istersem yarın da yapacaksın.
Aferin kız sana Deniz.
Piyanonun üstünde bunun bataryası var. Kablosuyla getirebilir misin?
Tamam.
Ümran
Allah'ım yarabbim.
Şimdi sütle kremayı bütün koyduğumuz malzemeleri çırpıyoruz.
teyzesi söz verdim bak.
Yi yi.
Hadi.
Yiyebilirsin.
Kesmediler.
Hiç hamur koymadık. Ha, hiç un yok, un yok.
Ümran ablacığım ne kadar süt koyuyorsun?
Bir bardak.
Evet.
Bir su bardağı, değil mi?
Bir su
Her
Bütün
bardağı, evet, evet.
zaman tepsine bir su bardağı kullanıyorsun.
sosis buna yapıştı.
Aynen. Şimdi e, tuzlayalım önce bir şunun içini.
Hmm.
Tuzluk nerede? Tuzluğu getirmiştim.
Tuz getir.
Al da gel Deniz tuzlu.
Ümran ablacığım hiç un kullanmıyoruz değil mi?
Hiç kullanmıyoruz.
Patates e, böreğinde.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hiç un yok.
Ellerine sağlık, harika.
Harcını kardık.
Şey de yok, yağ da yok.
Hiç yağ da yok, un, un da yok.
Krema kullandığı için yağ yok.
Krema kullandık ya yağ yerine.
Ee, çok hafif ama işte yağ yok, un yok.
Krema kullandık.
Çok güzel bir şey. Yağsız, unsuz, sağlıklı.
Aynen börek.
Bunu akşam
<laughs>
Böyle.
yemeğinde de yiyebiliriz. İkindi çaylarında da
O da olur ama
Evet.
yenebilir yani.
akşam yemeği biraz ağır oluyor değil mi? Öğlen en iyisi.
Hı hı. Ana yemekte de yenebilir.
Tuzunu da getirdik.
Onu tuzlayalım komşum. Şunu.
Dur bakayım Deniz.
Ver ben tuzlayayım.
Dur annem ya. İki tane kaşık var şimdi. Onun için. Elinle şöyle. Hı hı.
Bir tatlı kaşığı tuz kullanıyoruz.
Herhalde öyle bir şey. Fazla kuz.
Ya tuzu herkesin zevkine göre tuzlu yiyen olur, tuzsuz
Ümran ablamın eli alışık olduğu için
Evet, evet.
yiyen olur.
doğal kullanıyor.
Yani.
Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz.
Şimdi yaptığımız malzemeyi içine döküyoruz.
Ama yavaş yavaş.
He, üzerine. Bu ile kamerayı şeye doğru çek.
Evet.
Sen kaseyi kendine doğru al Ümran ablacığım.
Gözüksün. Evet.
Hı.
Sucuğu da bunun içine mi koymuştunuz?
Evet, rendeledi.
Sen bir kaşık getirsen içeriden. Kaşığıyla daha iyi bu.
Her tarafa eşit şekilde olur.
Evet.
Haydi kızım sen.
Eşit şekilde koyalım ki.
Böyle patatesler pişecek öyle mi yiyecek?
Evet.
Bunların işi bitti değil mi?
Evet komşum, onların işi bitti.
Evet.
Beğenirsem yarın da yapar.
Bunları kaldırabilir.
Ben de bir ucundan tutayım da elim değsin Ümran
Dibine yapış.
<laughs> Dur dur, şey o tarafa çok döktük.
ablacığım. Şöyle şöyle. Ha, şuraya dökecektim.
Şimdi çok dökülüyor. Kaşığıyla dökelim.
Tamam, tamam.
Ye, şey, yet.
Hepsine yetsin, hepsi sulansın diyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam.
O zaman sucuk
Şöyle yapalım.
Tamam.
gelmez.
Gelir, gelir.
Ee, şey, e, sucuklar dibinde kaldığı zaman Ümran teyzen eşit dağıtır onları.
Eşit, eşit yapalım. He he, eşit yapalım. Güzelim. Şimdi yapacağız.
Hı hı.
Bir yana olacak, bir yana olmayacak. O da bir şeye benzemeyecek.
Evet.
Şurayı çok dökelim. Orada kalınları var çünkü.
Onun üzerine dereotu da atabilirsin bak tekrar. O da güzel olur.
Dereotu acılı, daha çok acı
Değil mi?
Ha.
isterseniz daha çok hoş.
Baharatlarını da fazla.
Aha. Evet.
Baharatlarını daha çok isterseniz.
Damak
Pastırma gider mi çok merak ettim.
Çok güzel gider.
Çok güzel gider.
Vallahi de.
Vallahi çok güzel gider.
damak zevkine bağlı bir.
Pası. Evet, aynen.
Mesela istediğini
Pastırma.
Patatesle her şeyi.
ekleyebilirsin değil mi?
Alayım geleyim mi biraz pastırma deneyelim.
Şey, e, sarımsak tozu yakıştığı için
Ama sucuklu yaptık artık.
Şimdi sucuk.
pastırma da yakışır.
Tamam. Şimdi fırına gidecek bu. seksen derecede ısıttık. Sürüyoruz altına. Yalnız fırınımızı sonradan iki yüz elli dereceye açıyoruz. Tamam. Patatesimiz pişmiş. kırk beş dakika geçti. Üzerine kaşarını ekleyeceğiz. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet, on on beş dakika pişmesi lazım.
Kaşarlı.
Kaşarlı.
Yemeğin adını bir daha alalım.
Yemeğin adı kart, Almancası kartoffelgratin. Almanca şeysi krota. Fransızcası krota. Yalnız Almanlar kartoffelgratin diyorlar buna.
Türkçesi.
Türkçesi hamursuz patates böreği. Üç tane isim var bak. on on beş dakika kaşarı eriyince kadar. Yemeğimiz pişti. Kart Evet, kartoffelgratin pişti.
Çok güzel gözüküyor ama. Vallahi çok güzel gözüküyor.
<laughs> Şimdi yiyeceğiz. Yemeğimiz pişti, afiyet olsun. Bütün yaz böyle geçecek. Herkes bildiğini pişirecek.
Komş, evet, komşularım hepsi yardım edecek. Sağ olsun ellerinden geleni. Değişik değişik bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Kendi beğendiklerimizi, kendi sevdiklerimizi sizlere de göstermeye, sunmaya çalışacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Unutmayın, evet.
Nokta da olsa yorum koyun, bekliyoruz. Muazzez Hanım'ın emeklerine lütfen saygı.
Teşekkür ederim komşu.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Tamam.
Herkese afiyet olsun.
Çok güzel gözüküyor ama börek gibi.
Hadi hepinize afiyet olsun. Almanya'daki komşularıma selam söylüyorum. Hepsini öpüyorum. Hepsini tatile bekliyorum. Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Çabuk gelsinler. Servis yapıyoruz.
Hı, tabaklara.
Börek gibi gözükmüyor mu arkadaşlar?
Börek gibi olmuş vallahi, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Vallahi hepsini sildik süpürdük. Çok beğendiler. Çok
Ümran,
Vallahi.
güzel.
Ümran ablacığım ellerine sağlık.
Hepsi de bitti bak.
Başta da dediğim gibi gerçekten çok beğendik ve çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Hepsini de sildik süpürdük maşallah.